Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber Ramazan pidesi yapacağız.
Tamam.
Afa, Endonezya'da Ramazan pidesi var mı?
Ya, yok.
Yok. Hmm.
Ama Indonesya'da for example Ramazan ya baby, sokakta çok e, insan satılık yemek tatlı.
Yemek satıyor.
Hı hı.
İnşallah bir gün Ramazan'da gösteririz. Şimdi Afa, ilk önce bir malzemelerimizi bir sayalım.
İnşallah. Tamam.
İlk önce beş su bardağı bir unumuz var.
Beş bardak un.
bir buçuk tatlı kaşığı tuz.
Tamam.
Burada bir paket instant maya, isterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Biz instant kullanıyoruz daha kolay olsun diye.
Okey.
Bir tatlı kaşığı şeker, iki buçuk su bardağı su. Bu üstü için bir yemek kaşığı yoğurt, yumurtanın sarısı, bir de işte isteğe bağlı susam, çörek otu, ne isterseniz.
Anladım. Kolay mı zor mu?
Çok kolay.
Anladım.
Ama nedir? Bekliyorsunuz. Nasıl bekliyorsunuz? Mesela bir kırk dakika mayalanmasını, hamurun büyümesini bekliyorsun Afa.
Hı hı.
Ondan sonra onu tekrar e, nasıl diyeyim? Pide şeklini verdikten sonra bir yirmi yirmi beş dakika daha böyle bir şişmesini bekliyorsun. Yani bir saatten fazla bir hamurun beklemesi var.
Okey.
Ama yapımı falan çok kolay.
Anladım.
Bak şimdi ilk önce Affa şöyle mayamızı bir kaba alıyoruz.
Tamam.
Arkasından şöyle bir bardak kadar su ilave ediyoruz. İçine de şekeri de ilave ettik. Şeker, maya, biraz da su.
Şeker. Su, şeker, maya.
Aynen. Bunları burada çözdürüyoruz.
Kaç dakika bekliyor?
Bu beklemeye fazla gerek yok.
Geri.
Sadece çözdürmek için.
Anladım.
Mesela e, bu katı mayalar var ya, yaş mayalar.
Hı hı.
Onların erimesi için gerekli bir şey.
Anladım.
Yoksa fazla be- beklemesine gerek yok.
Okey.
Şöyle bu erisin.
Okey. Şimdi ne yapalım?
Şimdi Affa unumuzu kaba aldık. Tamam mı?
Un.
İki buçuk su bardak un.
Tamam.
Bunu kabımıza aldık. Üzerinize, üzerine tuzu ilave ediyoruz.
Tuz.
Tamam. Un kalmasın, israf olmasın. Şimdi Afa bunu hafif karıştıracağız. Tamam mı? Tuzla karıştırdık.
Hı hı.
Hafif. Ortayı da açıyoruz. Suyumuz, suyumuz ılık olacak.
Suyumuz ılık olacak.
Aynen. Yani elden geldiği kadar malzemeler hafif ılık olsun. Yani hafif sıcak olsun, yoksa bu kabarmıyor.
Anladım.
Yani bütün un mamullerine geçerli oluyor bu yani. Şöyle ortasına aldık bunu. Şimdi bu suyu da tabii hepsini de ilave ediyoruz.
Hepsi. Bu çıktı bir adet pide.
Aynen. Aynen, bir adet pide çıkacak bundan. Şimdi bunu arkadaşlar ben biraz kaşıkla karıştıracağım, sonra elimle yoğuracağım. Bir top haline getirelim bunu.
Anladım.
Şimdi dimdik elimi sokarsam elim hamur oluyor hemen.
Islak hamur çünkü.
Aynen. Biraz böyle kıvama gelsin. Elimize de yoğuralım. Streç filmle kapatacağız. kırk dakika böyle ılık bir yerde bekleyecek bu. Gerçekten yapımı çok kolay.
Ee, normalde kaç T L satılık e, şimdi fırında açık ya çünkü Ramazan ya.
Ya şimdi ben şöyle diyeyim.
Hı hı.
Biz Afa'yla eve ekmek almıyoruz. Ayda bir tane alıyoruz almıyoruz.
Tamam.
Pide de almıyoruz yani açıkçası.
Aha.
Geçen sene biz pidemizi kendimiz yaptık.
Aha.
Ama duydum ki şu an tanesi on beş liraymış.
Oo,
Şimdi bir maliyet hesaplarsan şurada en fazla beş altı liralık malzeme vardır.
anladım. Daha ucuz.
Mesela unun kilosu on on iki lira desen, yarım kilo un kullansak beş lira. Yumurta üç lira sekiz, yine on liraya falan denk geliyor falan. Ama büyük oluyor yani, gramajı da büyük olur bunun. Her türlü kârdasın yani. Afa bak hiç elimi sürmeden hamuru yoğurdum.
Hı hı.
<laughs> Şu kaşığı bir temizleyelim.
Tamam. Şimdi bekliyor.
Şimdi bunu streç filmle kapatacağız. Şimdi Afa bak bunu streç filmle kapatıyoruz hamur taşmasın diye.
Tamam.
Bunu kırk dakika ılık bir yerde bekleteceğiz. Bu hamurumuz bir kabarsın. Arkasına işte son işlemlerini de yapıp pişireceğiz. Tadına bakacağız. Bakalım nasıl oldu.
Anladım.
Bu kadar. Bu kadar Afa. Bu kırk dakika şimdi bekliyor. Evet arkadaşlar, hamurumuz kırk dakika bekledi.
Tamam.
Bak Afa, gördüğün gibi davul gibi şişti.
Oo, çok kabartıyor.
Aynen bayağı kabardı. Yani bak ılık bir yere koyduk, hafiften bu sıcak.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı bayağı şişti Afa.
Tamam.
Şimdi Afa diğer aşamaya geçelim. Bu hamuru tezgaha alıyoruz.
Cıvık cıvık.
Ya o e, ne diyeyim, pide hamuru biraz cıvık oluyor.
Çünkü cıvık daha yumuşak.
Aynen daha güzel olur şimdi, sıkıntı yok. Bunu biraz yoğuracağız. Bana kalsa hiç bunu dimdik e, tepsiye koyarım.
Hı hı.
Pişiririm. Var bu pamuk gibi pişer afa şimdi. Tepsimize hatta yağlı kağıdı seriyoruz. Bak bunu unutmayalım.
Okey.
Bundan normalde iki tane hamur çıkar. iki tane pide çıkar.
Hı hı.
Ben bir tane yapacağım. Büyük yapacağım böyle.
Anladım. Ben de seviyorum buçuk.
Şöyle büyük.
Okey.
Vallahi afa hamur yumuşak ya.
Hı hı.
Şıp şıp yapışıyor. Yani biraz unlayıp da öyle yoğurmakta fayda var bunda. Heh, böyle havasını aldık ya afa.
Anladım. Hı hı. Şimdi
Bak şimdi şöyle tepsiye aldık. Bunu yayacağız.
yayacağım.
Yani şöyle en sona kadar genişletelim.
Hı hı. Yum, yum.
Arkadaşlar hamurumuzu tepsiye yaydık. <laughs> Biraz zorlandım.
Hı hı.
Dediğim gibi hamurumuz kabardıktan sonra hafif bir e, yoğuruyoruz. Havasını alıyoruz.
Hı hı.
Tekrar onu isterseniz iki tane pide, isterseniz bir tane pide. Ben bir tane pide yapıyorum. Böyle tepsimizi içine yağlı kağıdın üzerine serdik.
Evet.
Tamam. Bu tekrar ne yapalım? yirmi yirmi beş dakika bekleyecek. Yani bir yarım saat beklesin. En sonunda yoğurtla yumurtayı karıştırıp üzerine süreceğiz, pişireceğiz. Tamam.
Anladım.
Onun için afa ilk önce bir streç filmle tekrar bir kapatayım ben bunun üstünü. Ondan sonra bir yirmi yirmi beş dakika ılık bir yerde beklesin. Evet. Bak afa pidemiz kabardı yine.
Evet. Oo. Yapıştır biraz.
Bir şey olmaz. Zaten onu şimdi üzerine yumurtasını süreceğiz.
Tamam.
Tertemiz olacak. Bak yine güzel kabardı. Bu pişerken biraz daha kabarır. Daha güzel olur.
Hı hı.
Ama yumurtanın sarısıyla bir yemek kaşığı yoğurdumuzu karıştırıyoruz, tamam mı?
Anladım.
Fırçayla karıştıralım, bir şey olmaz. Şimdi üzerine süreceğiz bunu. Şimdi Affa. Hamuru patlatmadan sürelim Affa. Bu çift pide oldu. Bu otuz lira Affa.
Otuz mu?
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok pahalı.
Bu otuz T L. Yani küçük pide on beş liraydı bu sene galiba. Bak şimdi Affa. Buradan aldık, tamam mı?
Tamam.
Biraz bunu derinden yapacaksın. Üzerine hafif dokunacaksın deniyor da genelde. Şöyle diyeyim. Arkadaşlar hafiften dokunduğunuz zaman bu hamur kabarıyor tekrardan.
Hı hı.
Kabarınca yaptığınız işaretler tamamen gidiyor. Biraz derinden yaparsanız şöyle işaretli daha güzel şekil alır.
Anladım.
Bak.
Aynı pizza gibi.
Aynen.
<laughs> Ben de istiyorum. Ben oyun oyuncak.
<laughs> Hamur oyunu oynuyoruz. Ama var ya Afa, yumuşacık biliyor musun?
Evet. Çok güzel ya. Çok güzel gözüküyor böyle.
Aynen. Ramazana girerken ilk pidemizi de yapmış oluyoruz. Canımız isteyince yaparız vallahi. Tarif zaten burada.
Evet. Tamam. Şimdi
Şimdi ne yapıyoruz Afa? Susamı da atacağız. Sonra fırına koyuyoruz. iki yüz otuz derecede pişireceğiz.
iki yüz otuz derece.
Aynen.
Hmm.
Bak Afa, susam.
Susam.
Bunlar Afa isteğe bağlı. Ne kadar seviyorsanız ona göre susam koyabilirsiniz. Bizimki beyaz susam.
Anladım. Hı hı. Sıkıntı yok.
Şimdi bu öncesi, pişince sonrasını göreceğiz.
Tamam.
Hadi pişirelim.
Evet arkadaşlar, pidemiz pişti. Toplamda biz yirmi beş dakika pişirdik iki yüz otuz derecede. Zaten alt kısma da yazarız e, malzemelerini.
Hı hı.
Bir de kaç dakikada pişirdiğini alt tarafa yazarız. Oradan bakıp pişirebilirsiniz inşallah. Ama bir tadına bakalım.
İyi maşallah, çok güzel. Çok güzel gözüküyor.
Vallahi on numara gözüküyor vallahi. Bak dedim ya Afa, bunları bastıracağız diye.
Hı hı. Evet.
Bak gördün mü, yine bastırmamıza rağmen yukarı doğru şişince bırakmış kendini.
Hı hı. Hmm, anladım.
Bunu bak şeye, e, babamların yanına gidince benim babam fırıncı, ona bir yaptıralım.
Hı hı.
O nasıl tırnak atıyor derler, tırnak atma. O nasıl tırnak atıyor bir bakarız, onunla ilgili de bir video çekeriz.
Anladım.
Baksana bak. Şöyle elimle koparayım ya, sıcacık. Arkadaşlar vallahi pamuk gibi.
Oy maşallah bak.
Yani önemli olan malzemeler ılık olacak.
Hı hı.
Bir de bekleme süreleri çok önemli. Bunu ılık yerde bekletmezseniz bu kabarmaz. Bak şöyle bakarsanız falan. Bak altı da güzel kızardı.
Evet.
Bak pamuk gibi.
Pişmiş.
Böyle pamuk gibi afa.
Kopar bir tane. <laughs>
Bak. On numara. Birebir aynısı.
Aynı değil mi?
Gidip de fırında sıra beklemeye gerek yok. Kendiniz yapın evde. Vaktiniz varsa.
Evet. Daha ekonomi daha daha büyük.
Daha büyük ya.
<laughs> Evet.
Ama çok lezzetli. Vallahi çok lezzetli.
Eline sağlık.
Özlemişim Ramazan pidesi yemeyi.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu tarifi deneyin. Tadın. Alta yorumlara yazın nasıl olduğunu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakalım.
Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye bye.
Bye arkadaşlar.